Herkese yeni bir günden günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim. Şimdi çöp attım. Maskem de elimde. Nereye gidiyorum? Şoktan ekmek alacağım. Bir de mercimek alacağım. Anneme gitmeden önce yarına güzel bir mercimek çorbası yapacağım. Çünkü gelince yetişmiyor maalesef. Sizler de inşallah iyisinizdir. Annemi de saat daha 9 aramadım uyuyordur diye. Oraya gideceğim yine. Öyle bakalım, güne başladık. Şöyle bir tane tekli ekmek alayım. Evet, bunu alalım. Daha da yeni açılmış herhalde burası. Bugün çarşamba, bakayım bir şeyler gelmiş mi? Buradan ilk defa alacağım mercimek. Genelde BİM'den alıyorum. Şöyle bir tane kırmızı mercimek aldım. Şöyle de çekeyim sizlere de. Bunlar galiba yeni, tam bir bilgim yok ama şöyle tepsi var, bebekler var. Yarın ne çok alırdım böyle. Ön tarafa da koyuyorlar da şu da ne güzelmiş. Belki ön tarafta vardır. Şöyle çocuklarınıza bakın, Barbie'ler. Yavrusu da var. Bir de bu tarafta bu ürünler var bakın. Vallahi yeni mi eski mi bilmiyorum. Kalıplar falan. Tavalar. Şu tava hala var. Elimde dolu ya. Çayımın altını yakayım. Şöyle kabıma mercimeği doldurayım. Çorba yapacaktım. Bakın sadece bu kadarcık vardı. Bu da tabii yetmez. Dediğim gibi Anadolu mutfağı. Şoktan ilk defa aldım. Ben şoktan genelde bakliyat almıyorum. Güzeldir herhalde, ne bileyim. İyi, sabah sabah ambulans. Bu arada sabah saat daha 9.30 oldu sanırım. O kadar güzel mesajlar yazmışsınız ki annem için. Allah razı olsun hepinizden. Allah herkesin annesine babasına uzun ömürler versin. Annesini babasını kaybedenlere de sabırlar diliyorum. Mekanları cennet olsun. Tüm ölmüşlerimizin inşallah. Şunu da ekleyeyim şimdi. Ben göz kararı yapıyorum. Bu yeter. Güzel bir şekilde yıkayacağım. Bu arada çamaşır makinesini çalıştırdım. Erkenden Yaren'in gardırobunu hallettim. Vallahi çocuğun kışlıkları falan duruyordu. Daha hiç elleyememiştim. Onları güzel yerlerine kaldırdım. Ben burca kaldırmıyorum. Bir tarafa yazlıkları, bir tarafa kışlıkları koyuyorum. Kendi gardırobumda da öyle yapıyorum. Ben de daha kışlıkları çıkarmadım bu arada. Evet, şimdi bunu yerine kaldırayım. Mercimeği yıkayayım. Güzel kahvaltımı da yapayım. Ondan sonra şöyle evi düzenleyip anneme gideceğim inşallah. Mercimek çorbam hazır arkadaşlar. Ben biraz böyle içeride dalmışım. Yani dalmışım derken televizyona dalmışım. Suyunu fazla çekmiş. Şimdi şöyle blenderdan geçireyim. Eğer katı gelirse birazcık daha sıcak su ekleyeceğim.
Aslında ben böyle çok seviyorum taneli ama maalesef Yaren böyle sevmiyor. Ben böyle acayip severim. Buraları toparladım. Sadece çaydanlık kaldı. Ciflenecek çamaşır çıktı. Onu da astım. Şimdi şöyle bir bardak oturup keyif çayı içeyim. İçerileri açtım da daha salonu açmadım. O yastıklar da orada kalmış. Şurada bir bardak çayımı içeyim. Bunlara da şey alacağım arkadaşlar. Şu hani sıcakta bir şey olmasın diye. Ne deniyor ona? Altlık ama bir şey deniyor işte. Rüzgarlı hava yine. Onlardan alacağım, sıcak yine zarar vermesin diye. Şimdilik bunları buraya koydum. Eşim sadece şöyle ortaya bunu koymuştu. Ben de böyle kitapla gözlüğümü falan, kokuyu da koydum. Şöyle yapalım. Bunu da BİM'den almıştım. Güzel kokuyor. Hem de böyle lacivert ya, koltuklara uysun istedim. Evet, şimdi kahvemi, ay çayımı, kahvem neydi? Camlarımı görüyor musunuz? Hiç önemli değil ama vallahi yeter ki sağlık olsun, yaparım. Ay ne güzel dönüyor değirmenim. Çayımı içeyim, üstümü giyeyim. Yine çıkalım bakalım. Evi şöyle bir toparladım. Yine hiçbir şey yapmadım. Evden çıktım. Anneme doğru gidiyorum. Annemle de konuştum. Bugün pazar var. Bir şey istiyor musun dedim. Hiç eksiğim yok dedi. Sadece limonu yokmuş. Tansiyon çıktığı için böyle arada limon aldım ona. Dönüşte de belki ben pazara uğrarım. Patates falan eksiklerim var. Şimdi gidelim bakalım. Ne yapacağım? Bugün babama bir kek yapasım var. Annemin taranası bitmişti. Tarhana koydum. Bana da ablam vermişti. Tarhana çorbası yaparım. Mercimek getirmedim çünkü babam mercimek sevmiyor. Benim babam aşırı yemek seçiyor. Aşırı, bildiğiniz gibi değil. Öyle bugün daha iyi. Tabii benim de keyfim daha iyi. Akşam yine birazcık çıkmış tansiyonu. Birazcık düşmüş. Ama düzelecek inşallah.
Şimdi gidelim. Havada böyle gölgeler serin ama güneş var yani yine güzel. Ben şimdi Kozlu'ya indim. Havayı güzel gören böyle parkta oturuyor, ne güzel. Ablam olsaydı şurada oturup şimdi bir çay içerdik. Neyse şu ileride yine dolmuşa bineceğim. Çarşıya inmeden anneme gideyim arkadaşlar. Hava güzel bugün ya, çok şükür. Kot mont giydim ya, o bile terletti inanın. Bakın amcalar böyle oturmuş. Bu arada Kozlu'lu olan arkadaşlarım var. Ben böyle Kozlu'ya indiğimde ara ara çekiyorum. Onların da hoşuna gidiyor. Kozlu'yu çok bilmiyorum. O yüzden de böyle işimi halledip hemen gidiyorum. Şöyle çekeyim size. Dolmuşa geldim bakalım. Şimdi bineyim, gideyim arkadaşlar.
Ha, öyle mi?
Bizim yan tarafta kiracı olarak oturuyorlardı.
Anladım.
Şöyle oturalım. Şurası çok güzel de bir kısmet olmadı bize böyle gelmek. Ablamın o kadar istedik. Bakın çok güzel.
Evet. Hepsi aslında beslenmeyle kaynaklı. Eski insanlar hasta oluyor ama garanti. Her şeyi doğal diyorlar. Düşünsene dişi bile çekmeden de sektiriyorlar. Abi dişi bunlar bir şey değil. Dayanıyordu insanlar.
Evet, ben koştur koştur anneme geldim. Şuralarda leke olmuş, birazdan sileyim. Bakın yine kalkmış. Yaren de sen de seviyorsun diye böyle mısır ekmeği yapmış. Düdüklünün sesini duyuyorsunuzdur. Orada da lahana pişiyor. Şöyle göstereyim. Yine duramamış. Böyle balkonda kabak vardı. Bugün benim bu aklımdaydı. Hatta bunu şimdi birazdan soyacağım. Bugün yapar herhalde. O yüzden kek yapmam. Yine de sorarım anneme. Ben de gelirken böyle pancar getirdim. Siz normalde soyma diyorsunuz ama bugün soyacağım. Şöyle mısır var. Dereotuyla salata yapacağım. O ekşi ekşi seviyor. Bir tek şey unuttum. Neydi? Kornişon. Bir tane havuç da koyacağım. Burada lahana pişiyor. Güzel üstlerini sileceğim. Ve burada da bakın Pırasa yapmış. Babam pırasa yemediği için senle limonlu limonlu yeriz dedi. Ben ona yardımcı olmak için geldim ama o işleri bitirmiş neredeyse. Şimdi tencerelerin üstlerini şöyle bir sileyim. Yemekten sonra ocağı da silerim. Kabağı da güzel soyayım. Neredeyse çürüyecekmiş. Evet. Masanın üstünü falan toplayacağım da ondan önce bakın bugün elimi yaktım demiştim size sanırım. O kadar acıdı ki mercimek sıçradı. Annem şu an çorba istemedi de bilmiyorum babama yapar mıyım? Ölçtün mü?
Normal.
Normal mi? İyi.
Aha.
Otur sen otur. Elif'e yazdım.
Hı. He.
Daha doğrusu ses attım. Annem dedim bak mısır ekmeği yapmış. Hani Rıza yemez de yersen dedim. Mısır ekmeğiyle lahana getireyim. Daha görmedi görsün de.
Hı.
Olmazsa giderken getiririm. Pancar salatası da yapıyorum dedim.
Şimdi bu tapur çok kullanışlı biliyorsun. Onu o zaman aldım.
Sen niye kullanmıyorsun onları?
Dünya para. Ya misafirim gelirken kullanıyordum. Şimdi duruyor, sen kullan. Sana misafir çok geliyor.
Nerede çok geliyor anne?
Hı.
Şöyle tapırları varmış annemin. Tuğba bak selam olsun sana.
Hı.
Üstlerini sileyim. Annem bunları çok kullanmıyorum. İlla sen kullan dedi. Sağ olsun, Allah razı olsun, bana verdi. Giderken götüreceğim de ona koysam bir şey olur mu lahanayı?
Hiçbir şey olmaz.
Bugün daha iyisin değil mi?
Aa, bu neyim canım dünya.
Anne o kadar güzel dua eden oldu ki bir sürü.
Allah razı olsun.
Allah hepsinden razı olsun. Allah
Dün gece çok, senden sonra çok kötü oldu.
onu evet benden sonra biraz söyledim. Tansiyonu düşmüş, yükselmiş. Bu lahanayı kapatayım mı?
Dur bakalım, lahanayı kapatacağım. Aa, pırasa yanıyor mu altı?
Hayır hayır hayır, heyecanlanma.
Aklım çıktı.
Anne ne heyecanlanıyorsun? Kan şey o.
Yaktım dedim pırasanı.
Hayır hayır <laughs> heyecanlanma. Ben de korktum.
Sen koyduğunu bilmiyorum ki.
Şeyi koydum ya.
Ne bileyim.
Pancarı koydum, pancarı.
Ha.
Oturmamış yine bugün kalkmış. Kendini biraz iyi hissetmiş. Baksana benim elime. Yarene mercimek çorbası pişirdim. Sen o elime sıçra nasıl yaktı?
Aa, geçmiş olsun.
Şu kadarcık şeye dayanamıyoruz da. Öbür dünyada ne yapacağız?
Evet, değil mi? Allah bizi utandırmasın ya Rabbim.
Allah affetsin. Amin. He onu diyordum sana, o kadar yorum var ki Allah herkesten razı olsun.
Allah onların tuttuğu da altın olsun hepsi.
Amin. Çok güzel dualar etmişler. Allah bin kere razı olsun herkesten.
Aa, mısır vardı kızım, niye para verdin ya?
O şey evde vardı. Sende var mıydı mısır?
Ha, mısır geçen haşladım ya, onları ayıkladım, atmadım.
He buzlu olsun olsun.
Şey yok işte.
Ne?
Fındık kırma makinesiyle şeyim yok.
Anne onları burada dedi sana ablam.
Hep baktım. Her yeri alt üst et.
Bu ne kadar sert.
Tek tek içerilere kadar baktım.
Bakın işte bu kabak çok güzel çıkıyor.
Bir de şöyle yeşim çok güzel. Şöyle küçük böyle helva almıştım.
Aha düşürdüm.
Cezine'nin küçük tepsi vardı. Ona ait ekmek yapacaktım yarına.
He.
O yok. Alt üst ettim bütün her yeri.
Bakarım ben bir ara.
Her dolapları baktım. İkisi yok. Onlar attı o.
<laughs> Şu tepsi falan onlar ne anne?
Ama o tepsiyi niye attı? Çok güzeldi. O kestane yardım da sen gidene kadar pişirdim.
Hayır hayır biz kestane çok yedik. Onu babamla sen ye.
Yerim onu ben şimdi
Ben sana aslında hamsi güzeldi de almadım. Dur seni göstereyim bak.
yok kafa.
Bugün daha iyi annem bakın.
Ama renge menge bak sapsarı.
Bugün daha iyi çok şükür.
Allah'a şükürler olsun, ayağa kalktım ya.
Şimdi bunu keseyim, buraları toparlayayım. Bunu şekere, ben babama kek yapacaktım ama bunu yapacaksan yapmayayım o zaman.
Bunu yarın yapacağım.
Ha, yarın mı yapacaksın?
He.
O zaman
Şekere koymadan olmaz. Bak ne kadar güzel çıktı yeşil.
evet, böyle olunca güzel oluyor.
Yarısını Yeşim'e ver dedi. Ben zaten vereceğim.
Yok yok.
Sen mi söyleyeceksin? Ne, kim yiyecek yeşim?
Biz yeni yaptık Barış varken.
Barış gitti, bir hafta oldu geldi.
Bir şey söyleyeyim mi? Size hep diyordum ya işte böyle dibi yeşil olup da böyle sert kesilen kabak bizde çok makbul.
Ha.
Şimdi şuraları güzel toparlayacağım. İlk bunları bir keseyim de ben.
Mısır ekmeğini de çekersin.
İnşallah düdüklünün sesinden bizi duymuşsunuzdur. Ay nasıl sert. Annem kabağı yarın yapacakmış. O yüzden ben şöyle babama hemen kek yaptım.
Şekerlemeden olmaz.
Şekere yatıracağız. Evet, onu unuttum ben. Şöyle kek yaptım. Şunu bir saniye alayım. Birazdan tekrar kullanacağım. Evet, fındıklı yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Kalıbı yağladım. Normal klasik kek 3 yumurtayla. Ama bu sefer farkı fındıklı. Kakao yoktu. Markete tekrar gitmeye üşendim. Şimdi bunu güzel sıyırayım. Fırını da ısıttım. Hepsini şöyle kalıba dökelim. Kekimiz pişsin bakalım mis gibi. Keki fırına atalım. Şurası çıkmış nedense. Pişsin bakalım. Şimdi arkadaşlar kek pişerken pancarları böyle güzel küp küp kestim. Tabii ki havucu da aynı şekilde. Mısır ekledim, dereotu ekledim. Bunu güzel zeytinyağıyla limonlayacağım. Nar ekşisi yok galiba annemde. Bir de sumak da koyarım olmazsa. Normalde kornişon turşu getirmeyi unuttum ama annemin tansiyonu yüksek olduğu için iyi de oldu. Böyle bu seferki mısır ekmeğini annem bilerek böyle bir tık ince yapmış. Ama güzel görünüyor. İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Ve burada da tabii ki şöyle yapalım. Lahanamız hazır. Böyle bulgurlu, barbunyalı. Annemler böyle bir tık sulu seviyorlar. Ablam yaptığı zaman daha koyu yapıyor. Ama annemle babam böyle seviyor. Üzerine bol pul biber dökeceğim. Birazdan annemle çay da demleyeceğiz. Orada da göstermiştim. Mis gibi zeytinyağlı pırasa var. Daha ne olsun? Ellerine kollarına sağlık. Allah'ım her zaman güç, kuvvet, sağlık versin. Başımızdan eksik etmesin inşallah. Şimdi şöyle su dolsun. Balkonlar bayağı bir kötü olmuş. Çiçeklere bakın, bu da coşmuş maşallah. Böyle. Bunu da buraya almış annemler ama güzel olmuş. Bunlar da yazık hala çiçek vermiş bakın. Şimdi ne yapacağım? Bu yastıkları falan hep buraya koymuşlar. Bunları güzel. Bu arada babam <laughs> atmamış, yine bunları yaptırmış, size göstermiştim daha önce. Şöyle yapalım. Masa örtüsünü de sirkeleyeyim. Aslında bunları kaldırsa annem artık burada oturmuyor. Boşa yazık toz oluyor ama. Neyse şuradan sirkeleyeceğim. Şu demirleri falan da sileyim. Evet. Hava bugün maşallah çok güzel.
Kek oynuyor bakalım. Kalıp hala o kadar sıcak ki. Annemin de böyle kapalı fanusu vardı. Attılar mı ne oldu bulamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Düştü. Ay. Vallahi. Oh. Ay, o duman üstünde. Şimdi hemen onu suya koymayayım. Çay demledim. Bakın. Dumanı üstünde fındıklıya o kadar güzel koktu ki anlatamam sizlere. Şimdi şöyle bir ekran resmi alalım. Epeydir de kek yapmıyordum. Bakın göstereyim. Pamuk gibi. Anneme de göstereyim şimdi. Üzerine örteceğim tabii ki.
Eğer turşuyu çok yediysen dokunmuştur anne. Şimdi salatayı şöyle hazırladım. Telefonum da böyle şarjda. Annem de bu arada kornişon turşu varmış. Vereyim mi dedi. Dedim verme, şimdi tansiyonun da yükselmesin. Böyle arkadaşlar. Bunu saklama kabına koyarsın dedim. Böyle gidip gelip 2 gün duruyor dolapta. Hiçbir şey olmuyor. Limon sıktım. Zeytinyağı. Başka ne? Tuzunu ekledim. Başka sumak falan da koymadım. Evet, şimdi böyle annemle çay da demledik. Yavaş yavaş soframızı kuralım bakalım. Konuşamadım. Mısır ekmeğinin güzelliği. Annemin ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
İlle bize çok az bırak, hepsini al dedi. Ben yine yarı yarıya pay ettim. Bize de çok olmasın dedim. Böyle mis gibi lahana yemeği, salatayı yaptık.
Pırasa.
Pırasa yapmış annem sabah, size söylemiştim. Annemi de göstereyim. Annem de burada. Dur, çekemedim net. Şimdi yemek yiyeceğiz. Ben çay da demledim. Şuralar birazcık karışık, oraları görmeyin. Ondan sonra da yavaş yavaş artık giderim. Pazara uğrayacağım. Yaren gelmeden eve geçerim inşallah. Saat 5 oldu arkadaşlar. Ben eve geldim. Giderken şöyle annemin tabii ki lahana yapacağını bilmiyordum. Yaren'e göre 3 parça et çıkarmıştım. Annem şöyle mısır ekmeğinin yarısını verdi. Yoğurt aldım gelirken. Ve tabii ki de lahanamız da burada. Çorba var. Dünden barbunya var. Onu Yaren yemiyor zaten. Bir de anacığım bana bu kapları verdi. Tupper'ın. Şimdi bunları yıkayacağım. Kullanmadığı için tozlanmış. Böyle arkadaşlar. Valla bir de ağırlık çöktü. Erken kalktım, yoruldum. Ondan mı bilmiyorum. Böyle uyudum, uyuyacak bir moddayım. İnşallah birazdan kendime bir Nescafe yapacağım ve uykumu açacağım bakalım. Bu arada pazara uğrarım diyordum ama pazara uğrayamadım. Artık cumartesi giderim. Zaten patates, soğan böyle bir iki alacağım vardı. Evet, bugün annem birazcık halsizdi söylediğim gibi. Az daha taşıyordu. Ay pardon, bugün annem iyiydi. Yemekten sonra böyle birazcık ağırlık çöker gibi oldu. Dedim uzan, battaniyeni al, altına gir. Birazdan arayacağım nasıl oldu bakalım. Tansiyonu falan iyiydi arkadaşlar. Öyle ben de uyudum, uyuyacak bir moddayım. Uykumu açmam lazım. Bir Nescafe yapacağım. Beyazlarımı görüyorsunuz. Saç boyayacak bile zamanım yok. Herhalde günlerin verdiği o üzüntü, stres bugün çıktı benden. Aslında annemde çok iş güç yapmadım ama acayip bir ağırlık çöktü. Neyse, şimdi kızımın yemekleri hazır. Onları yer. Olmazsa eti de sonradan yer. Et geç pişecek malum. Öyle bakalım. Şimdi kendime güzel bir kahve yaptım. Yaren'in yemeği pişerken bunlar da hazır. 3-4 dilim de kek getirdim annemden. Kabak almayı unutmuşum. Annem arkamdan seslendi. Dedim anne dönmeyeyim hiç. O yüzden dönmedim. Şimdi saat kaç? 5'i çeyrek geçiyor. İnanın yemin ederim eğer Yaren gelmeyecek gibi olsaydı az kaldı gelmesine. Şu an yatardım yani. O derece böyle uykum geldi. Şimdi şöyle oturayım. Televizyonu da açayım.
Kızım gelir birazdan. Yemeğini yer. Ben de inşallah bir dinlenme faslına geçerim bakalım. Evet, şimdi mutfağa geldim arkadaşlar. Rat'tan eski komşumuz Pınar ablacığım beni aradı sağ olsun, Allah razı olsun. Beni seyrediyorlarmış. Valla böyle hani nasıl diyeyim size, hiç seyretmeyeceğini düşündüğüm arkadaşlarımız, komşularımız seni izliyorum falan deyince mutlu oluyorum tabii ki. Ablamların Rat'taki arkadaşlarıyla WhatsApp grubumuz var. Oradan Kadriye abla sağ olsun yazdı. Kadriye abla da beni izliyormuş. Gülçin beni izliyor. Hepsine selam gönderiyorum. Rat'a o kadar istedim ama bir türlü gidemedim. Pınar abla da oturmaya çağırdı. Ben de siz de buyurun dedim. İnşallah ablam geldikten sonra bir gün gitmek kısmet olur. Ben çünkü Rat'ta doğdum. Zonguldak'ta TTK lojmanlarında büyüdüm. Oraları çok seviyorum. He, bizim zamanımızdaki gibi asla değil. Hele şimdi TOKİ'ler falan da geldi ama İnşallah gitmek nasip olur bakalım. Sağ olsun annemi duymuş, beni aradı hemen. Onunla konuştuk. Ablamı falan da sordu. Öyle arkadaşlar, şimdi çay demledim. Kızım uyuyakaldı bu arada. Dün akşam geç saate kadar ders yaptı. Bugün de tabii ki yorgun düştü. Şimdi kaldırıyorum, deminden beri bir türlü kalkmadı. Ondan önce eşim aradı, ablam aradı, ben annemi aradım. Elif'le ses attık birbirimize falan derken saat 9 oldu. Tuğba'ya da ses attım bu arada. Dediğim gibi bir günü daha bitirdik kazasız belasız bir şekilde. Ben eve geldikten sonra annem uyumuş, birazcık dinlenmiş, şükürler olsun. Evet, böyle arkadaşlar. O zaman ne diyeyim? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah her zamanki gibi severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma, sayfama yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Beni abone olmadan izliyorsanız, abone olursanız çok mutlu olurum ki abone olmadan izleyen arkadaşlarım muhakkak oluyorlar. Bazen fark etmeyenler bile oluyor. Hemen abone olduk Yeşimcim diyorsunuz. Allah razı olsun. Dualarınız için tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah herkesin kalbine gönlüne göre versin. Rabbim hastalık vermesin. Gerisi bir şekilde geçiyor arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın tekrar buluşuruz diyorum. Hoşça kalın.